Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz 6. sınıf matematik, konumuz ondalık gösterimler. Yani bugünkü dersimizde bir kesri ondalık olarak nasıl gösterebiliriz, virgüllü olarak nasıl ifade edebiliriz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle paydası 10, 100, 1000 olan kesirlerden bahsedelim. Çocuklar, paydası 10, 100, 1000 olan kesirler virgül kullanılarak gösterilebilir. Bu virgüllü gösterime biz ondalık gösterim diyoruz. Daha önceki yıllarda bir ondalık gösterimin tam ve ondalık kısımdan oluştuğundan bahsetmiştik. Virgülden önceki kısma biz tam kısım diyorduk. Virgülden sonraki kısma da ondalık gösterim diyorduk, değil mi? Şimdi birkaç örnekle konumuzu anlamaya çalışalım. Evet çocuklar, paydası 10, 100, 1000 olan 3 tane kesrimiz var, görüyorsunuz. Acaba ben bu kesirleri nasıl virgüllü olarak gösterebilirim? Şimdi öncelikle 2 bölü 10 kesrinden bahsedelim. 2 bölü 10 şeklinde okuyabiliyorum kesrimizi. Ancak ben bu kesri 10'da 2 şeklinde de okuyabilirim. Yani 0 tam 10'da 2 şeklinde de okuyabiliriz. Çünkü tam kısmı 0. O halde ben bunu virgüllü olarak nasıl yazabilirim? Bakın şimdi. 0 tam 10'da 2. Aynı şekilde, benzer şekilde bir sonraki sorumuza bakalım. 0 tam %6 şeklinde okuyorum. Ondalık kesrimi de aynı şekilde okuyorum. 0 tam %6. Değil mi? Üçüncü örneğimize bakalım. 0 tam binde 21. 0 tam binde 21. Evet, fark ettiyseniz çocuklar, payda da 10 sayısını görüyorsam virgülden sonra bir basamak, payda da 100 sayısını görüyorsam virgülden sonra 2 basamak, payda da 3 tane 0 olan yani 1000 sayısını görüyorsam virgülden sonra 3 basamak yazılıyor. Bu yazdığımız ifadeler aslında aynı ifadeler. Yani 6 bölü 100 sayısı 0 tam %6 sayısıyla aynı sayılar. Sadece gösterimleri farklı. Bir tanesini kesir olarak ifade ediyorum. Payı ve paydası olan bir kesir olarak ifade ediyorum. Diğerini ise virgüllü olarak ifade ediyorum. Şimdi birkaç örnek daha yapıp konumuzu pekiştirmeye çalışalım. Evet, ilk sorumuzu okuyalım. 0 tam %34. Bakın nasıl yazıyorum. 0 tam %34. 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak yazdık, değil mi? Hemen bir sonrakine bakalım. 0 tam %3. Hemen yazalım. 0 tam %3.
Gayet kolay çocuklar, görüyorsunuz. Bir sonraki sorumuz 0 tam binde 4. Hemen yazalım. 0 tam binde 4. 1000 olduğu için, yani 3 tane 0 olduğu için virgülden sonra 3 basamak yazdık. Buna dikkat edelim, değil mi? Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. 0 tam 10'da 8. Hemen yazalım. 0 tam 10'da 8. Alttaki sorumuz 0 tam binde 47. Hemen yazalım. 0 tam binde 47. Bir sonraki sorumuz 0 tam binde 196. Hemen yazalım. 0 tam binde 196. Şu ana kadar çözdüğümüz sorularımızın hepsi basit kesirdi. Acaba karşımıza bileşik kesir geldiğinde ne yapmalıyız? Şimdi bununla ilgili örnekler yapmaya çalışalım. Bakın burada 14 bölü 10 var değil mi? Bileşik kesir. Ben bu soruyu iki türlü çözebilirim. Birinci çözüm tarzı, sayımızı tam sayılı kesire çevirebilirim. Yani ben bunu 1 tam 4 bölü 10 yazarım, değil mi? Sonra virgüllü olarak ifade etmek istediğimde 1 tam 10'da 4 şeklinde yazabilirim. Bir de bunun pratik çözümü var çocuklar. Bileşik kesir gördüğümüzde sayıyı aynen yazıp, bakın sayıyı aynen yazıyorum. Peki burada ne var? 10 sayısı var. Bir tane 0 var. Bir tane 0 olduğu için sondan itibaren bir basamak sayıp virgülümüzü oraya koyabilirsiniz. Bir örnek daha yapalım. 145 bölü 10 sayısını iki türlü çözmek istiyorum yine. İstediğiniz yöntemi seçebilirsiniz çocuklar. Tabii ki ilk yöntem bizim alıştığımız bir yöntem. Ama ikinci yöntem de zamanla size pratiklik kazandıracaktır. Bu yüzden ikisini de vermek istiyorum. Evet, 145 bölü 10 sayısını ben 14 tam 10'da 5 şeklinde yazabilirim. Bunu da virgül yazmak istediğimde 14 tam 10'da 5 şeklinde ifade edebilirim. Bir de diğer yöntemi kullanalım. Evet, sayımızı aynen yazıyorum. Payda da bir tane sıfır olduğu için en sağdan bir basamak sayıyorum. Virgülümüzü geldiğimiz yere bırakıyorum. Hemen bir sonraki örneğimizi yapalım. 126 bölü 100 sayısını yine iki yöntemle yapmaya çalışalım. Öncelikle ben bu sayıyı 1 tam %26 şeklinde kesirli olarak ifade edebilirim, değil mi?
Daha sonra 1 tam %26 sayısını ondalık gösterim şeklinde de yazabiliriz. Ya da direkt tek aşamada yapabilirim. 126'yı yazarım. 2 sıfır olduğu için sondan 2 basamak sayar, virgülümüzü geldiğimiz yere bırakabiliriz çocuklar. Evet, iki örneğimiz daha var. Evet, 4557 sayısını 1000'e bölmüşler değil mi? Ben bunu direkt kısa yöntemle yapmak istiyorum. 4557 sayısını yazdım. 3 tane sıfır olduğu için 3 basamak 1, 2, 3 basamak sayıp virgülümüzü 4 ile 5 arasında koymuş oldum. Gayet kolay. Evet, bir sonraki sorumuzu da kısa yöntemle yapalım. Sayımızı aynen yazıyorum. 2 tane sıfır olduğu için paydamızda sondan itibaren 2 defa sayıyorum ve virgülümüzü 8 ile 7 arasına yazmış oluyorum. Evet çocuklar, örneklerimizi pekiştirelim. Evet, konumuzu pekiştirmeye çalışalım. Devam edelim sorularımıza. 1 tam 10'da 7. Hemen görür görmez ne yazacağız? 1 tam 10'da 7. Evet, gayet kolay gördüğünüz gibi. 3 tam %2 görüyoruz. Hemen yazalım. 3 tam %2. 3 tam %22. Evet, 3 tam %22. Sizler de benimle beraber yazıyorsunuz, yapıyorsunuz umarım. Değil mi? Hadi bakalım bir sonrakine bakalım. 3 tam binde 72. Binde 72. Bir sonraki sayımız 42 tam binde 194. 42 tam binde 194. Evet, bir sonraki sayımız 32 tam binde 5. Hemen yazalım. 32 tam binde 5. 1449 bölü 100. Hemen yazalım bunu kısa yöntemle. 1449'u yazıyorum. Virgülden sonra 2 basamağımız var. Yani virgülden sonra 2 basamağımız olması için virgülümüzü nereye koymamız lazım? 2 tane 4'ün arasına koymamız gerekiyor. Ve diğer sorumuz 3257 sayısını 10'a böldüğümüzde virgülümüz nerede olmalı? 5 ve 7 arasında. Çocuklar gördüğünüz gibi şu ana kadar çözdüğümüz soruların hepsinde paydası 10, 100 ya da 1000'de. Peki ya kesirlerimizde paydamız 10, 100, 1000 değilse ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bundan bahsedelim.
Evet çocuklar, kesirlerin paydası 10, 100 veya 1000 değilse kesirler genişletme ya da sadeleştirme yardımıyla payda 10, 100, 1000 yapılıp ondalık gösterime dönüştürülür. Şimdi karşımızda bir örnek var. 2 bölü 5 sayısı var. Gördüğünüz gibi paydasında 10, 100 ya da 1000 yok. Benim bu sayıyı paydasını 10, 100, 1000 yapmam gerekiyor. Peki paydasının 10 olması için kaçla çarpmamız lazım? 2 ile genişletmemiz lazım değil mi? Hemen bunu 2 ile genişletiyorum. 4 bölü 10. Evet, şu anda paydasını ne yapmış olduk? 10 yaptık. Şimdi bunu rahatlıkla virgüllü hale çevirebiliriz. 0 tam 10'da 4 sayısını virgüllü olarak yazdığımızda karşımıza buradaki gösterim çıkıyor. Yandaki sorumuzda paydada 25 görüyorum. Evet, paydamız 10, 100 ya da 1000 değil. Ama biz bu sayının paydasını 100 yapabiliriz. Peki 25'i kaçla çarparsak 100 olur? Evet, 4 ile çarptığımızda paydası 100 olmuş oldu. Yani 12 bölü 100. 0 tam %12. Hemen yazıyorum. 0 tam %12 sayısının ondalık gösterimi şu anda yazdığımız gibi değil mi? Bir sonraki sorumuzda 3 bölü 4. Paydada gördüğümüz gibi 4 sayısı var ve 4 sayısının 100 olması için acaba kaçla genişletmemiz gerekiyor? Tabii ki 25 ile. O halde 25 ile genişletelim. 75 bölü 100 oldu. Ya da 0 tam %75 şeklinde de biz bunu ifade edebiliriz. Evet, devam edelim o halde. 1 bölü 2 sayısını gördük değil mi? Paydamız 10, 100 ya da 1000 değil. Peki biz bunun paydasını 10 yapmamız için kaçla genişletmemiz lazım? 5 ile genişletmemiz gerekiyor. 5 bölü 10 ya da 10'da 5. 0 tam 10'da 5 şeklinde de ifade edebiliriz çocuklar. 7 bölü 20 sayısının paydasını 100 yapabiliriz. O halde sayımızı 5 ile genişlettiğimizde cevabımız ne olacaktır? %35 olacaktır. 0 tam %35. Peki 3 bölü 8 sayısının paydasını 10 yapamayız. 100 de yapamayız. Ama 125 ile genişlettiğimizde biz bu sayının paydasını 1000 yapabiliriz. Evet, 1000'de 375. Ondalık gösterim olarak yazacak olursak 0 tam 1000'de 375 şeklinde gösterebiliriz çocuklar. Evet çocuklar, her zaman genişletme bizim işimize yaramayabilir. Bazen sadeleştirme yapmamız da gerekebilir. Bakın karşımızda 6 bölü 12 sayısı bunlardan bir tanesi. Öncelikle 6 ve 12 kendi arasında sadeleştirelim. 6'ya böldüğümüzde 1 bölü 2 bulalım.
Daha sonra 5 ile genişletip 5 bölü 10 yazabiliriz. Yani 0 tam 10'da 5. Ondalık gösterimi de bakın gördüğümüz gibi 0 tam 10'da 5 şeklinde yazılabilir. Evet, 33 bölü 44 sayısı. Evet, paydasını şimdi 10 yapamıyoruz. Evet, 100 yapamıyoruz. Hemen 1000 de yapamıyoruz. Belki önce sadeleştirmemiz gerekiyordur, değil mi? Sadeleştirme ihtiyacımız olabilir. O halde önce sadeleştirelim. Mesela ikisinin 11'in katı olduğunu gördüm. İkisini 11'e böldüğümüzde 3 bölü 4 yazabiliriz. Şimdi ise rahatlıkla paydasını 100 yapabiliriz. Evet, 75 bölü 100 yani 0 tam %75 cevabımız buymuş. Evet, 48 bölü 30 sayısından bahsedelim. Evet, 48'i ve 30'u kendi arasında 3 ile sadeleştirelim çocuklar. Evet, 3'e bölelim 16, 3'e bölelim 10. Yani 16 bölü 10 yazabiliriz. Bunu da 1 tam 10'da 6 şeklinde ifade edebiliriz çocuklar. Bir sonraki sorumuz 1 tam 9 bölü 15. 9'u ve 15'i kendi arasında önce sadeleştirelim. Mesela ikisini 3'e bölelim. 3'e böldüğümüzde 3 bölü 5 olacaktır. Şimdi ise bu sayının paydasını 10 olması için 2 ile genişletiyorum. Evet, 2 ile çarptığımızda pay ve paydasını 1 tam 10'da 6 olacaktır. Bunu da ondalık gösterim olarak yazacak olursak 1 tam 10'da 6 şeklinde ifade edebiliriz. Bir sonraki sorumuz 20 bölü 8. Evet. Hemen 4'e bölüyorum. 4'e böldüm 5. 4'e böldüm 2. Paydasını 10 yapabilir miyim? Evet. 5 ile genişletirsem çocuklar paydasını rahatlıkla 10 yapabiliyorum. Değil mi? Bunu da virgüllü olarak göstermek istediğimizde 2 tam 10'da 5 şeklinde yazabiliriz. Bir sonraki sorumuz 23 ve 46 sayısı. Bakın bunlar aslında birbirinin katı. Yani aslında ikisi de 23'ün katı. Evet, 23 ile sadeleştirdiğimde burası 1 bölü 2 olur. Yani 4 tam 1 bölü 2 olur. Paydasının 10 olması için 5 ile genişletiyorum. 4 tam 5 bölü 10 ya da 4 tam 10'da 5. Şimdi virgüllü yazıyorum. 4 tam 10'da 5.
19 bölü 50 sayısının paydasını 100 yapmak için 2 ile genişletiyorum. 38 bölü 100 oldu. Yani %38, 0 tam %38. Evet, gördüğümüz gibi paydasını 10, 100, 1000 yapmaya çalışıyorum. Evet, 8'i çocuklar 8 karşımıza çok fazla gelir. 8'i 125 ile çarptığımızda 1000 ediyor. O halde ben pay ve paydasını 125 ile genişletiyorum. 1000'de 375. O halde ondalık gösterim olarak yazacak olursak 3 tam binde 375. Evet, bugüne kadar yani şu ana kadar paydası 10, 100, 1000 olan sayılardan bahsettik. Paydası 10, 100, 1000 şeklinde olmayan sayıları da paydasını 10, 100, 1000 olacak şekilde genişlettik ya da sadeleştirdik. Ama her zaman bu yöntemle gitmek zorunda değiliz çocuklar. Yani bizim karşımıza bir sayı verildiğinde ben bu sayıyı virgüllü olarak yazabilirim. Hatta bölme yaparak da bunu bulabiliriz. Şimdi bölmeden bahsedeceğim. Normalde ben 15 bölü 2 sayısını nasıl buluyordum? Evet, pay ve paydasını 10 yapacak şekilde genişletiyordum değil mi? 75 bölü 10 yazıyordum. 7 tam 10'da 5. Genişletme yapmadan direkt bölerek de biz bu sonucu bulabiliriz. Şimdi bölmeye çalışacağım çocuklar. Bakın şimdi. 15'i 2'ye bölüyorum. Evet, 1'de 2 yok. 15'te 2 7 kere var. 7 kere 2 14. Biz bugüne kadar bu bölme işlemini yaptığımızda evet bölme işlemi bitti diyorduk. Kalanımız 1 diyorduk ve bırakıyorduk değil mi? Şimdi bu yıl bölme işlemine devam edeceğiz. Nasıl devam ediyorum? Virgülümüzü koydum. Kalana da 0'ı ekleyerek bölmeye devam ediyorum. Evet. 10'da 2 var mı? Evet var. 5 defa var. 5 kere 2 10. Evet, 0'ı bulduğumda bölme işlemimiz bitmiş bulunuyor çocuklar. Yani sen bu soruyu genişleterek de yapabilirsin. Bölme yaparak da bulabilirsin. Peki bir örnek daha yapalım. 2 bölü 5 sayısını ben normalde nasıl yapıyordum? Genişletiyordum değil mi? 4 bölü 10 yazıyordum. 0 tam 10'da 4. Peki ya bölme yapsaydım nasıl yapacaktık? 2'yi 5'e bölelim. 2'de 5 var mı? Yok. Bakın yok diyorum değil mi? Peki hemen yanına bir 0 koyalım. Ve devam edelim. 20'de 5 var mı? Evet var. 4 defa var.
Evet, bölme işlemini yaptık. Cevabımız yine aynı çıkmış oldu çocuklar. Bu bölme işlemiyle ilgili biraz daha örnek yapalım. Evet, 15 bölü 4 sayısından bahsedelim. 15'i 4'e bölmeye çalışalım. Evet, 15'i bir kenarda 4'e bölmeye çalışıyorum. 15'in içinde 4 var mı? Evet var. 3 kere var. 4 kere 3 12. Değil mi? Şimdi bu aşamada biz geçmiş yıllarda evet bölme işlemi bitti diyorduk. Bırakıyorduk değil mi? Artık bu yıl ne yapacağız? Devam ediyoruz. Bölümün yanına hemen bir virgül. Kalanına da 0 ekliyorum. Bölmeye devam ediyorum. 30'un içinde 4 var mı? Evet var. 7 kere var. 7 kere 4 28. Evet, kalan verdi. Tekrar 0 koyuyorum. 20'de 4 var mı? Evet var. 5 defa. 5 kere 4 20. Cevabımız neymiş? 3 tam %75. Ben bu sayının paydasını ve payını 25 ile genişleterek de bu sonucu bulabilirdim çocuklar. Dilerseniz onu da kendiniz yapabilirsiniz. Hemen 51'i 20'ye bölelim. Evet, 51'i 20'ye bölüyoruz. 51'in içerisinde 20 var mı? Evet var. 2 defa değil mi? Hemen çıkarma işlemini yaptık. Evet, bölme işlemimiz devam edecek. Virgülümüzü koyduk. Sıfırımızı ekledik ve bölmeye devam ediyorum. 110'da 20 var mı? Evet var. 5 kere. 5 kere 20 100. Evet, tekrar sıfırımı koyup devam ediyorum. %20 var mı? Evet 5 kere. 5 kere 20 100. Evet, cevabımız neymiş? 2 tam %55'miş çocuklar. Evet, bir sonraki sorumuz 3 bölü 20. Evet, 3 bölü 20. 3'ü 20'ye bölmeye çalışalım. Evet, 3 bölü 20. 3'te 20 var mı? Hayır yok. Değil mi? Yok deyip sıfırımızı koyalım. Peki 30'da 20 var mı? Evet var. Bir kere. Bir kere 20 20. Tekrar sıfırımızı ekleyerek soruyorum. %20 var mı? Evet var. 5 kere. 5 kere 20 100. O halde cevabımız neymiş? 0 tam %15'miş çocuklar. Evet. Bir sonraki örneğimize bakalım. 3'ü 8'e bölmeye çalışalım. Acaba 3'ü 8'e böldüğümüzde kaç çıkıyor? Evet, 3'ü 8'e bölüyorum. 3'te 8 var mı? Hayır yok. Peki virgülümüzü koyarak devam edelim. 30'da 8 var mı? Evet var. Kaç defa var?
Evet. 3 kere var diyoruz. 8 kere 3 24. 6 kaldı. Evet, sıfırımı koyarak devam edeceğim. 7 kere var. 7 kere 8 56. 4 kalanını verdi. Sıfırımı koyup devam ediyorum. 40'ta 8 5 kere var. 8 kere 5 40. Evet ve bölme tamamlandı. Demek ki cevabımız 0 tam binde 375 bulunmuş oluyor. Evet, sonraki sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen modellemeye karşılık gelen ondalık gösterimi yazınız. Çocuklar, öncelikle biz bunları kesir olarak yazmayı daha önceki yıllarda öğrenmiştik. Peki nasıl yazalım biz bunu kesir olarak? 1, 2, 3 tam, 2 de 1 değil mi? 3 tane şekli boyamışlar. Sonraki şekli 2'ye bölmüşler. Birini boyamışlar. Peki hemen biz bunu 5 ile genişletiyoruz. 3 tam 5 bölü 10 ya da 10'da 5. Bunu da 3 tam 10'da 5 şeklinde yazabiliriz. Bir sonraki şeklimizi 8 parçaya bölmüşler. Evet, 8'e bölmüşler ve 6 tanesini boyamışlar. Ben birazcık sadeleştirmek istiyorum çocuklar. İkisinin de 2'ye bölündüğünü gördüm. 2'ye böldüğümüzde 3, 2'ye böldüğümüzde 4. Şimdi genişletiyorum. 25 ile genişlettiğimde %75 bulurum. Bunu da 0 tam %75 şeklinde ondalık gösterimi olarak ifade edebiliriz. Hemen bir sonrakine bakalım. Şeklimizi kaça bölmüşler bakalım. Evet, şeklimizi 16 parçaya bölmüşler ve 12 tanesini ne yapmışlar? Boyamışlar. Birazcık sadeleştirme yapmak istiyorum. İkisinin de 4'ün katı olduğunu gördüm çocuklar. 4'e böldüğümüzde 3, 4'e böldüğümüzde 4 yazalım. Şimdi bunu 25 ile genişlettiğimde %75 buluyorum. Bunu da ondalık gösterim olarak ifade ettiğimizde 0 tam %75 şeklinde yazabiliyoruz çocuklar. Evet, sonraki sorumuzu okuyalım çocuklar. Sena elindeki kağıdın ön yüzüne 4 yatay, 5 dikey çizgi çizerek eş bölmelere ayırmıştır. Daha sonra bu bölmelerden 12 tanesini boyamıştır. Buna göre boyalı bölge ifade eden ondalık gösterim nedir? Çocuklar burada 4 tane yatay çizgi çiziyor değil mi? Bakın. 1, 2, 3, 4 tane yatay çizgi çizdim. Peki kaç tane dikey çizgi çiziyorum? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani aslında ben burayı 4 tane yatay çizerek yatay kısmı 5 parçaya, 5 tane dikey çizerek de bu kısmı 6 parçaya bölmüş oldum. Yani burada 6 kere 5'ten 30 tane kare var. Kaç tanesini boyadım? 12 tanesini boyadım. Hemen sadeleştirme yapıyorum. İkisini 6'ya bölüyorum. 6'ya böldüm 2, 6'ya böldüm 5. Şimdi küçük bir genişletme yapıyoruz. 2 ile genişlettik. 10'da 4 buluyoruz. Cevabımız 0'dan 10'da 4 çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde kesirlerimizi ondalık gösterim olarak nasıl ifade edebileceğimizden bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.